Yani böyle araba görmek özlüyor insan. iki bin yedi model ama altı tertemiz. Motorun da şanzımanında yağ kaçan yok. Yukarıdan gelen herhangi bir şey yok. Diyorlar ya yağ kaçağı her arabada olur. Yok işte bak bu arabada yok.
Aynen.
Sıttım. Araba yağ gibi ama ha. Gidişi çok güzel.
Vallahi abi
Şu an dörtteyiz. Beşte. Altıda. Çok güzel lan vites geçişleri sıttık. Aa, sıttık zaten aracın altında gösteriyor ne olduğunu.
bak ben de evet.
Bak şanzımanın açılmamış, el değmemiş. Vites geçişlerinde bir sıkıntı olmaması çok artı otomatik araba için ama bir lifte kaldırın, yol testine çıkmadan önce de araba kendini belli ediyor.
Evet.
Yağ kaçağı yok, yağ nemertisi yok. Aracın güzel kardeşim. Çok güzel. Benim hoşuma gitti.
Eyvallah.
Ekonomik sınıfında otomatik vites arayan e, birileri için bakın arkadaşlar bu arabada dikkat edeceğiniz en büyük özellik motoru şanzımanı.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sizlere olan saygımdan dolayı bugün tıraş oldum, öyle videonun karşısına çıktım. Saç yok ama nasıl olduğunu ben de biliyorum ama iyi olmuş derseniz de seviniriz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün aracımızla yüzleşeceğiz arkadaşlar. Bu aracın ne olduğunu sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar bir tane Honda Jazz almıştık. Bu arabayı İstanbul'dan almıştık. Bu arabayı İstanbul'dan aldık ve yaklaşık üç bin kilometre yol yaptık arkadaşlar. Şimdi arabanın kusurlarını da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu tarafı boyalı olduğu için bu tarafında böyle pek bir şey yok. Bunu size gösteriyorum, söyleyeyim. Lastiklerimiz çok iyi değil. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Sol tarafına geldiğimizde bakın şuralarda rutuşlar yapmışlar. Bunları görüyorsunuz. Şunlar leke. Arabanın kirli olmasından dolayı. Bakın şurada bir tane şöyle çiziğimiz var. Bunu da görüyorsunuz. Aracı biz yüz seksen altı bin kilometrede aldık arkadaşlar. Aracımız şu anda yüz seksen dokuz bin kilometrede. Dışarıda çok ses var. Hadi bakalım içine geçelim. Arabanın içine geldiğimizde bakın koltuklarımız da böyle abi. Öyle yanık, yırtık, leke, deformasyon koltuklarımızda yok. Tavanımız bakın böyle. Güzel bir tavanımız var. Gözle görünen bir kusur. Şöyle bakın burada boya kalkmış. Buraya bir şey yapıştırmışlar. Burada boya kalkmış. Bir kusur var. Bir de arkadaşlar şunun içindeki menfez yok mu tırnak? Bu kırılmış. Bu gidiyor geliyor ama içindeki şey dönmüyor. Bir sürü araç sattım. Bu kadar çok fazla aranan, bu kadar çok fazla sorulan, bu kadar çok fazla araba bakmaya gelinen bir araç daha görmedim. Bu arabayla arkadaşlar üç tane kapora aldık. üç kaporanın üçünü de iade etmek zorunda kaldım. Yanlış anlamayın, ben sizle uğraşamayacağım. Yani etmeyin gitmeyin demek zorunda kaldım. Ne kadar işte misafirperver olduğumuzu, ne kadar iyi niyetli olduğumuzu hepiniz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Eskişehir'den bir abimiz aradı. Anlattım arabayı böyle böyle diye kapora gönderdi arkadaşlar. Abi dedim arabanın videosunu izledim dedim. İzlemedim dedi. Arabanın videosunu da gönderdim. Buradaki leke yok mu? Bakın buradaki leke. Buradaki lekeyi abinin eşi beğenmemiş, işlerine sinmemiş.
Hiç hoşlarına gitmemiş. Abi dedim yanlış anlamayın, bu araç iki bin yedi model araç, yüz seksen dokuz binde olan bir araç. Bu araca yüz seksen dokuz bin kilometre boyunca binilmiş. Yol yapmış bir araç. Yani ne aldığınızın siz de farkına varın lütfen. Ben size bu kaporayı hemen iade edeyim abi, kafamız ağrımasın dedim. Bu abiye parasını iade ettim. Günde arkadaşlar bu arabayı elli kişi arıyor. Öldüm fiyat verenler mi dersin? İşte evdekiler sevinsin, sen bize bu arabayı beş yüze ver, dört yüz elli ver, üç yüze ver diyenler mi dersin? Affedersiniz dalga geçenler mi dersin? Bunların hepsi zaten var. Araba satmanın zorluklarından bahsediyorum sizlere şimdi. Bir tane daha abimiz aradı. Cumartesi geleceğiz dedi. Buyurun gelin abi dedim. Ben cumartesi abiler işte gelecekler diye arabayla geldim. Bu arabayla geldim. Biliyorsunuz bir, birkaç tane daha aracımız var. Sürekli araç değişiyor Allah'a şükür elhamdülillah. Cumartesi gün birisi beni aradı. Neredesin diyor. Pardon abi dedim, neredesin diyor bana. Böyle bağır şekilde neredesin diyor. Abi dedim siz kimi aramıştınız hayırdır falan. Arabaya bakmaya geleceğiz dedik ya falan filan. Abi dedim buyurun böyle gelin, hani neredesin diye sorulur mu? Önce bir selam verirsin, nasılsınız iyi misiniz dersin. Çarşamba perşembe aramıştık. Bakmaya gelecektik şimdi geliyoruz falan dersin dedim ben de. Neyse dükkanın yerini tarif ettim ben bu abilere. Dükkandayım, çalışıyorum, işim var. Araba dükkanın önünde, bu adamlar bir geldiler direkt kapı, araç, aracın kapılarına falan açmaya başladılar. Ne yaptılar? Abi yanlış anlamayın dedim ben de. kırk beş elli yaşına gelmişsiniz. İnsan geldiğinde bir selam verin. Merhaba nasılsınız falan der dedim ben de. Bu mal benim malım. Yani sen benden izin almadın. Almadığın malı, izin almadığın malı niye size için açıyorsun dedim ben de. E araba satılık değil mi? Evet abi araba satılık olabilir. İçinde özel eşyam olabilir. Bu araç benim özel malım, özel mülküm. Yani sen daha niye selamsız sabahsız araba için açıyorsun ki dedim ben de. Bir de böyle olduk. Arabanın sağ tarafını kör boyamıştır adam bana. Abi dedim hiç gerek yok. Sen bakma, boş ver. Sen sıfır araba bak ya da sen hatasız boyasız araba bak abi dedim. Hani ben senin üslubunu da beğenmedim. Muhtemelen ticaret olmayacak abi dedim ben de. Bunu da böyle gönderdik abi. Velhasıl dün bir abilerimiz geldiler. Ondan sonra dediler ki burada iz var. Bakın burada iz var. Bizim için sıkıntı değil. Bu şey bu olabilir. Bu olabilir dediler. Hatta biz bunlara da video çektik. Motoru güzel dediler. Hatta dünkü abiler Allah Allah araba vites attı mı ya falan diyorlar. Anlatabildim mi? Araba vites beşe geldi. Araba vites atmadı, biz hala arabanın vites atmasını bekliyoruz falan diyorlar. Araba öyle hissiz vites atıyor yani. Yok yokuş kalkış desteği var mı falan dediler. Bu araçlar yokuş kalkış desteği yok abi dedim ben de. Yokuş kalkış desteği ayrı bir özellik. Dik yokuşlara geldiğinde ayağından freni, ayağından freni kaldırınca gaza basmadan bu araba gitmez abi dedim ben de. Ama düz yoldayken ayağından freni kaldırınca bu araç gidiyor diye anlatıyoruz böyle. Adam her şeyine baktı. Ön düzende ses var, halledilebilir. Tamam abi. İşte arkası şöyle halledilebilir. Bak burası benim için hiç sıkıntı değil, halledilir. Tamam abi halledilir. Aracın güzel, aracını beğendi dedi. Tamam abi. Ustasına, ustası da beğendi arabasını. Ustası şanzımana baktı, manuel şanzımana baktı. Bunların da videosu çektik. Bunların videosu da gelecek arkadaşlar. Sonra abi dedi ki bu araba çürümeye başlamış dedi. Nasıl abi dedim. Buralarda bak ufak ufak iz olmuş dedi. Evet abi. Bu ufak ufak iz olduğu için dedi. Bu araba yatmış muhtemelen dedi. Çürümeye başlamış dedi. Peki abi dedik. Bunlardan da geri geldik. Ben bu arabaya biliyorum lafı uzattım ama başımdan geçen sıkıntıları size aktarmaya çalışıyorum. Ben bu arabaya altı yüz otuz beş bin T L para yazdım. Arayanlar da altı yüz yirmi bin T L dedim. Adam diyor ki bu arabada bin iki yüz elli lira tramer var. bin iki yüz elli tramerin tarihi ne kadar diyor. Ne zamandan tarihi diyor. Abi bin iki yüz elli T L gibi küçük bir tramer. Bu tramer iki bin beş yılından olsa ne olur? iki bin on yılından olsa ne olur diyor. Yok diyor. Adam diyor ki arabanın diyor, kaza fotoğrafı var mı diyor.
Şimdi biz de biliyorsunuz biz bu arabayı alırken kendimiz baktık. Kendimiz gönlümüzü rahat rahat aldık. Ben bu arabayla İstanbul'dan çıktım. Çankırı, Bolu, Sakarya, Ankara, Kayseri, Nevşehir, Aksaray buraları geze geze üç bin kilometre gibi bir yol yaptık. Hiç de tık demedi. Ben de çok memnunum. Velhasıl şimdi biz Enter'a basamadık. Çok fazla da favori var. Çok fazla arayan soran var ama nasip olmadı. Şimdi hepinizin göz önünde arkadaşlar bu aracı ekspere götürüyorum. Bakalım eksper abimiz ne diyecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Böyle düşük kilometreli, böyle güzel kondisyondaki bir arabaya da böyle bir enter'a basamadık ya. Yani tabii nasip kısmet Allah Teala gönderiyor nasip kısmeti. Hepsine eyvallahız. Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince ama bu durumlarda ister istemez insanı geriyor abi. Gidelim ekspere. Bakalım. Bakıdalım. Buyur abi diyelim. Eksper belgemiz de bu. Buyur yapılan tarihimiz de bu diyelim. Daha sonra işimize bakalım. Yani altı yüz otuz beş lira dedik biz bu arabaya. İlla ki pazarlık payımız var. Telefonda da söylüyoruz yani şu olur bu olur gelin bakın falan diyerekten. Geliyorlar da abi yüz seksen dokuz bin lira araba bulmuşsun. Değişensiz araba bulmuşsun. Kaput niye soktak diyor. Ya niye ise niye söktak o orijinal kaput ne var yani diyorum. Yok. İnsanlar iki bin yedi model arabaya yani sanırsın de yirmi yıl öncesinin geçmişinin hesabını bize soruyorlar abi. Kafa yememek elde değil. Satmak da kolay değil. Almak da kolay değil. Araba bulana kadar da anamız ağlıyor. elli tane arabaya bakıyoruz arkadaşlar bu arada biliyorsunuz. Bu işin zorluğu bu ama dışarıdan ne görünüyor abi? Oo aldı sattı direkt on bin lira para kazandı. Dışarıdan bu görünüyor abi. Hiçbir iş kolay değil abiler. Bu arada arkadaşlar kemer takmıyorsunuz diye çok linç yiyorsunuz. Sizlerin sözünü dinliyorum. Sizlerin yorumları benim için önemli. Bunları dikkate alıyorum. Biz sanayide yirmi ile onla giden insanlarız. Bakın yollar çok küçük. Yani çok dar. Burada hız yapan insanlar değiliz ve Isparta sanayisi çok küçük. Mesela eksper benim üst sokağımda, anlatabildim mi? Yani varıp da İstanbul gibi, İzmir gibi beş yüz metre, bir kilometre yol gitmiyoruz. Üst sokağımda hemen. Böyle hep kısa mesafeler kullandığımız için de maalesef kemer takma alışkanlığımız olmuyor. Sizlerden de bu konuda çok uyarı yiyoruz. Bunların hepsini dikkate alıyorum. O yüzden bakın şu anda kemer takalı otuz saniye oldu. Bak otuz saniye sonra çıkaracağım abi. Görüyorsunuz. Videoyu kesmiyoruz. Bak geldik. Gördünüz mü? Bu kadar kısa mesafe olduğu için ve bizim hızımız kırkı geçmediği için arkadaşlar kemer takmıyorduk. Bunu da size açıklamasını yapayım. Yamanlar Ali abiye geldik. Evet arkadaşlar, Yamanlar Ali abiye geldik. Arabamızın plakaları falan yapıldı. Ali abi hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol Sıddık'ım, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Aa, biz bu arabayı aldık. Bu arabaya elli tane müşteri geldi.
Hayırlı olsun. Evet.
Yok eksperi var mı? Yok bin iki yüz elli lira tramer nereden geliyor? Yok hangi tarihli? Yok içi nasıl? Yok dışı nasıl? Bilmem ne. Kafamız bize biraz ağrıdı abi. Sen biliyorsun, şu arabaya bir bak. Eksperini de gösterelim.
E kardeşim tabii ki. Getireceksin, göstereceksin.
Evet.
Para karıştıracaksın.
Aynen öyle.
Sonra sen de koyacaksın. Bak eksperim var işte durum budur diye anlatmaya çalışmayacaksın sıddık.
Evet. Doğru söylüyor.
Eksiği sen yapmışsın.
Evet, biz biraz tersten başladık abi işe.
<laughs> Evet.
Buyur abi, sendeyiz abi. Hepsine bakalım abi.
Bakalım hemen inceleyelim.
Ve arabamız lifte kalkıyor arkadaşlar.
Yaş itibariyle bunların olması normal artık. Araç kaç yaşında? Kaç model arabamız?
iki bin yedi model abi.
iki bin yedi.
Evet abi.
E istersen on sekiz yaşında araba. Normal. Egzozunda hafif korozyon başlamış. Ama genel olarak altı güzel sıttığım bak. Motorun da şanzımanında yağ kaçanı yok. Karter tıpanında ince bir terlemem var.
Tamam abi.
Bak yukarıdan gelen herhangi bir şey yok. iki bin yedi model ama altı tertemiz.
Allah'a şükür abi.
Yani böyle araba görmek özlüyor insan. Şimdi artık yeni model arabalarda iki bin yirmi dörtlerde, iki bin yirmi beşlerde sekiz bin on bin kilometrede terlemeler başlıyor.
Evet.
Yani şu terlemeden daha fazla terleme.
Evet.
Bunda hiçbir şey yok. Bunlar normal.
Biz bu arabayı iki bin on ikiden beri kullanan aynı kişiden aldık abi. Çok bakımlıymış.
Evet.
O yüzden avantajımız güzel abi.
Aynen.
Elden ele gezmiş bir araç değil yani.
Motorun güzel. Bir de yol testi yaparız birazdan. Bir şanzımana bakarız.
Yapalım abi. Bakalım abi.
İndirelim. Kaportasını bitirelim.
Tamam abi.
Sonrasında yol testine çıkalım.
Tamam abi. Bakın arkadaşlar, bu farda hiçbir şey yok. Bakın bu farın burası tamirli. Gördünüz mü? Bunu dahi gösteriyoruz. Buyurun efendim. Şöyle göstereyim. Camlarımız orijinal. Görüyorsunuz. Bak. Bak. Bu araçlar da bunlar da önemli aslında. Bak. Honda. Honda. Bu kapalı. Bak Honda.
Evet arkadaşlar, şimdi yol testine Ali abiyle birlikte çıkıyoruz. Ustam tamamen sendeyiz.
Sıttım. Araba yağ gibi ama ha. Gidişi çok güzel.
Vallahi maşallahı var arabanın ama biz bunu millete anlatamadık abi. Şuradaki lekeye de kaldı abi herkes. Karımın içi rahat etmez. Uykularım kaçar.
Allah Allah.
Vallahi billahi sorma ya. Dün müşteri geldi. Bakıyoruz araba vites atıyorum diyor adam. Hızımız seksen. Şuradan bastık abi vites beşteymiş. Araba beş tane vites değiştirmiş, biz farkına varmadık. Nasıl olur diyor. D S G'de bile fark ediyor. Bu C V T'de fark etmez diyor adam.
Evet. Yo, zaten kalkışı belli diyor bakın. Ben ilk defa biniyorum arabaya. Biliyorsun sen de. Ama kalkışında bile böyle bir hem atik e, hem de vites geçişleri çok tatlı, güzel yani. Sıddık gerçekten vites geçişleri çok güzel.
Arabanın içinde bak yoldan dolayı ses geliyor ama sağından solundan ses gelmedi yok abi.
Ya ufak tefek bu kadar trim sesi olur artık yani. Şimdi bu araba iki bin yedi model diyorsun. on sekiz yaşında araba. Aksine temiz bile. Ama tabii ki Japon gruplarında e, bu tür hafif ince sesler bu yaşlarda olur artık. Normal. Tamam. E, bazı ekonomik arabalarda çok erken yaşta, yani iki üç yaşındaki arabada trim sesi var. Ama yani bu arabada bunların olması normal artık. İster istemez ön düzen, alt düzeninden ses gelecek. Amortisör takozlarından ses gelecek. Çünkü yani metal yorgunluğu var. Bunların da değişmesi lazım. O kadar olma, yani normal bundan bu sesin gelmesi. Ama beni öyle rahatsız eden afaki bir ses gelmedi.
Bak orada istiyorsan abi şuna basıp da manuel de kullanabilirsin. F bir'ini atabilirsin abi.
Bakalım şimdi dön, dön, dönerken bakalım.
Tamam abi.
Manuel deneyelim bir de sıttığım.
Dene abi. Bak orada.
Şu an dörtteyiz. beşte. altıda. Çok güzel lan vites geçişleri sıttık. Aa.
Bak ben de bu arabayı alana kadar vallahi böyle bir şey olduğunu inan ki beklemiyordum abi.
Sıttık gerçekten çok güzel.
Ve araba yüz seksen dokuz bin abi.
Oo.
Hiç D S G ile bu arabanın alakası yok abi.
Çok tatlı. Gerçekten binimi çok güzel.
Ve bu arabanın içi diğer araçlara göre çok daha geniş hala abi. Ben de alana kadar fark etmedim mesela. Bu araba Corsa'yadır, Micra'dır. on beş tane Corsa sattık biliyorum ben Corsa.
Evet, Micra'dan geniş olduğu kesin.
Corsa'dan da çok geniş abi. Ali abi tadını alamadı, bir tur daha atıyor sanayi.
Vallahi aynen.
<laughs>
Çok beğendim. Binelim ya. Güzel kullanımı gerçekten rahat. Ve yani vites geçişleri böyle yağ gibi geçiyor. Hiç ne titreme, ne vuruntu, ne hissettirme.
Evet.
Bak Japon grubunda gerçekten bunu görmek ee, kolay değil.
Evet.
Var yani, karşılaştım daha önce ama modelliydi arabalar. E, bu yaştaki araba da gerçekten güzel biniyor.
Bunun işte abi bizim en büyük avantajımız Ali abi iki bin on ikiden beri aynı sahibinde olması.
Evet.
Bilinmesi arabanın, elden ele gezmemesi.
Sıttık zaten aracın altında gösteriyor ne olduğunu.
Evet.
Bak şanzımanın açılmamış, el değmemiş. Vites geçişlerinde bir sıkıntı olmaması çok artı otomatik araba için ama bir lifte kaldırın, yol testine çıkmadan önce de araba kendini belli ediyor.
Evet.
Yağ kaçağı yok, yağ nemertisi yok. Evet yani sorun mu? E, çok aşırı arabalarda sorun ama yani olacak illaki. Ama bak olmayanı da var işte. Diyorlar ya yağ kaçağı her arabada olur. Yok işte bak bu arabada yok.
Aynen öyle. Bulduk. Yağ kaçağı olmayan arabayı bulduk. Yaz bunu.
Hatırlıyor musun sen bana bir Clio getirmiştin.
<laughs> Hatırlıyorum abi.
He? Beyaz bir Clio.
Evet hatırlıyorum abi.
Nasıl arabanın altı?
Turşuydu abi.
Araba dizeldi.
Evet.
E, kilometresi aşağı yukarı bunlara yakındı. Neydi? O da iki yüz yirmi iki yüz otuz binde bir arabadaydı. Çok olsa iki yüz elli bindeydi. Ama deli gibi yağ kaçağı vardı.
Aynen öyle.
E şimdi araba var, araba var kardeşim.
Evet.
Burada e, Japon gruplarının da avantajı çok fazla. Üretim, e, kullanılan contalar, o-ringler bunlar da e, fark ettiriyor yani. Bir Renault gibi olmuyor.
Evet doğru söylüyorsun abi. Adam zamanında bir motor yapmış. Bu motoru bütün arabalarına kullanmış.
Evet.
Turbo girmemiş. Ve bu motor çok sağlıklı bir motor abi.
Aynen atmosferik olarak kullanmış ama güzel, sağlıklı. Ben duymadım ya. Ne Toyota ne Honda kullanıcısından aracından memnun olmayan. Genelde de hala o eski Honda Toyota'ların hatırına satılıyor.
Evet evet aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Gir bakımdan bakıma sanayiye uğra. Ee, çünkü ister istemez her şey pahalandığı gibi sanayide artık işçilikler ucuz değil, pahalı.
Pahalandı. Parçalandı pahalı Ali abi.
Parçalar da pahalı. Bunlar büyük avantaj bu arabalar için.
Şimdi arkadaşlar biz bu arabayı alırken biliyorsunuz eksper yapmadık. Dostumuzdan da aldık. Kendimiz de baktık biz bu arabaya. Biz bu arabayı üç bin kilometre yolda yaptık. Tık da demedi. Ama tabii ki illaki bir uzman gözünden bir elimizde kayıt olsun, belge olsun. Bunu da sizler görün diyerekten buraya getirdik. Normalde biz bu arabanın normalde böyle olduğunu da biliyorduk ama biz anlatınca malımız övüyor oluyor. Doğru mu abi?
İster istemez.
Maalesef böyle oluyor yani. Sizler de duyun. Aha, Ali abi de hiçbir şey saklamaz. Bir sürü araba getirdim, orası kötü burası kötü dediği arabalar da oldu. Bir, yani
Tabii geçmiş videolara bakabilirler ya.
aynen öyle. Kanalda Ali abiyle bir sürü de video var. Velhasıl arkadaşlar durum böyle. Şimdi yol testimiz bitti. Şimdi kaporta testine beraber geçiyoruz, bakacağız. Evet Ali abicim sendeyiz. Şimdi kaporta boyaya geldik.
Evet. Sıtım. Öncelikle e, aracın güzel kardeşim. Çok güzel. Benim hoşuma gitti.
Eyvallah.
Ekonomik sınıfında otomatik vites arayan e, birileri için bakın arkadaşlar bu arabada dikkat edeceğiniz en büyük özellik motoru şanzımanı. Kaporta size durduğu yerde masraf çıkarmaz ama öyle aldığın arabanın motoru şanzımanı iyi olacak kardeşim.
Evet.
Ee, bak baktık videoda da çektin zaten. Yağ kaçağı olmadığını gösterdik. Vites geçişleri çok güzel. Şanzıman Tıkır tıkır böyle yağ gibi atıyor. Benden tavsiye alın almam, almayın öyle bir şey söyleyemem. Ama tavsiye ederim, güzel. Araban güzel Sıddık'cığım.
Eyvallah abi, sağ olasın. Girelim abi.
Şuradan kaportaya bir bakalım.
Buyur abi, sendeyiz abi.
Sıddık. Motor kapında sökme takma var.
Tamam, bunu biliyorduk abi.
Hafif de bir macun var. Düzeltmem var motor kapında ama şasende, podyende içeride bir sıkıntın yok kardeşim.
Tamam abi.
Sağ ön çamurluğunda da boya var. Üst cıvatasında ayar oynaması mevcut.
Tamam abi, bunu da biliyorduk.
Aracın sağ ön kapı, arka kapı, arka çamurluğun boyalı. Bir de sol arka kapı, arka çamurluğun boyalı.
Tamam. Burası da çıkabilir diye söylemiştik biz alırken.
Evet.
Tamam abi, bunda da sıkıntımız yok.
Sağ sol marşpiyerlerin boyalı.
Tamam.
Tavanında, bagajında boya yok. Sol ön çamurluk, ön kapında boya yok kardeşim.
Tamam abi.
Ufak tefek araç altında korozyonlar var. Onları da zaten videoda gösterdim, anlattım sana da.
Bunlar kötü bir şey mi abi?
Ya kötü değil ama e, korozyon neyden olur biliyor musun? Büyük şehirlerde, Ankara, İstanbul gibi şehirlerde kışın tuzlama çalışmaları yapılır.
Evet abi.
Tuzlama çalışmasından kaynaklı orada kullanılan arabalar tuz kaynaklı altında böyle çürümeler daha çabuk meydana gelir.
Evet abi.
Sebebi bu. Yani büyük şehir arabası olmasından kaynaklı bunlar.
Yani bu aracı alan kişi uzun yıllar kullanabilir mi abi?
Kullanır kullanır, içi rahat olsun. Ne olacak, o araba çürüyüp kopacak hali yok ya.
Anladım. Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim benim.
Eline koluna sağlık abi. Sağ olasın abi.
Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Arkadaşlar gördünüz, Allah'a şükür içimiz rahat. Sizler de bunu kanıtlamış olduk. Şimdi artık dükkana gidiyoruz, kapanış vakti. Evet arkadaşlar, eksperimizi sizler için yaptırdık. Biz zaten bunun böyle olduğunu tam biliyorduk. Soldaki iki parça boyamız eksik çıktı, fazla çıktı. Bunu da zaten tahmin ediyoruz arkadaşlar. Eksperini yaptık sizlerin gözünün önünde. Sizler de gördünüz, sürüş testini de gördünüz, motorun şanzımanını da gördünüz. Bu arabayı daha önce bakmaya gelenler oldu. Motorunu ustalara da gösterdiler farklı farklı. Bununla motorunu çok beğendiler. Siz de gelip bakabilirsiniz, gösterebilirsiniz, her şey yapabilirsiniz. Bütün eksiğiyle, noksanıyla, kusurlarını da gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu aracımız satılık arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarımız aşağıda bırakmış olduğumuz sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar. Allah'a şükür, elhamdülillah içimiz rahat, gönlümüz ferah. Eksper yapmadık diye içimizde ut vardı. Şimdi her şeyimiz kayıtlı, belgeli olmuş oldu. Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.